Birçok insanın bağımlı olduğu, bilim adamlarının bu hastalığı aşmak için araştırmalar yaptığı bir problemden söz edeceğim size. Sanal seks. Sanal seks, kişiler bir araya gelmediği için tehlikesiz görünse de aldatmanın daniskasıdır. Ve hatta hastalıklı bir aldatma şeklidir. Kameralar aracılığıyla ya da yazışarak yapılan seksten söz ediyorum. Bu durumda aldatan kişi eşine aman ne olacak canım bilgisayarda eğlence, bir heyecan gibisinden davranabilir. Ama bu bir heyecan değildir. Aldatmanın daniskasıdır. Gerçek aldatmadan da hiçbir farkı yoktur. Sonuç olarak eşiniz bilgisayar başında çok uzun zamanlar geçiriyorsa, sizinle geceleri sizinle sohbet etmek ya da aynı yatağa girmek yerine bilgisayar başında kalıyorsa kesinlikle şüphelenebilirsiniz. Hatta araştırmaya vakit geçirmeden başlamanızda fayda var.